Merhaba arkadaşlar, bugün size kırılan yumurtalar hakkında bilgi vereceğim. Evet, kuşlarım gördüğünüz gibi yumurtaları kırılmış şekilde duruyor. Gördüğümde öyleydi. Nasıl bir psikolojiye girmişlerse şöyle iki yumurtası kırık, iki yumurtası sağlam mı bilmiyorum. Yatmıyorlardı zaten. Sıkıntıya da girmelerini istemiyorum. Şöyle yuvasında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 11 yumurta falan duruyor. Yapıyorlar, kırıyorlar. Anlamıyorum. Şöyle şu en köşede de bir tane yumurta duruyor. Şöyle parmağımın gösterdiğim yere. Burada da bir yumurtalar var. Bilmiyorum. Karışık bir psikoloji açıyorlar. Bu hafta sonu bunları farklı bir yuvaya alacağım. Belki yuvalarından dolayıdır. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Daha fazla bu tür video ve içeriklerden haberdar olmak istiyorsan Bir Hayvan ve Bir İnsan kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.